Şimdi Düzce'de gelişmeler var. Arkadaşlar Düzce ile ilgili bir haber hazırladılar. Ondan sonra onu izleyelim. Sonra şu Düzce'de ne kadar hasar ödendi ve bitti mi artık onu konuşacağım.
Tamam. Tamam.
Efendim bir e, Düzce depremiyle bir ilgili haberimiz var. İzleyelim, sonra Sayın Öztürk'te sohbetimize devam edelim.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki yedi virgül iki büyüklüğündeki büyük depremden yirmi üç yıl sonra bu kez beş virgül dokuz büyüklüğündeki depremle sarsılan Düzce'de deprem sonrası hasar tespit çalışmaları sürüyor. Gölyaka ilçesi merkezli depremin ardından Doğal Afet Sigortaları Kurumu DASK'a on üç bin üç yüz yetmiş hasar ihbarı geldi. Hasarların on iki bin iki yüz seksen sekiz tanesi Düzce'den, bin seksen iki tanesi ise diğer illerden oldu. beş virgül dokuz büyüklüğündeki deprem sadece Düzce'de değil, çevre illerde de hissedilmişti. DASK'a hasar ihbarı yapılan il sayısı on altı oldu. on üç bini aşkın hasar başvurusundan yedi bin sekiz yüz on yedi tanesinin inceleme süreci tamamlandı ve yaklaşık yetmiş iki milyon lira hasar ödendi. Düzce'de sigorta yapılabilir nitelikte seksen iki bin konut yer alıyor ve bunların altmış yedi binden fazlasında zorunlu deprem sigortası var. Düzce'nin sigortalılık oranı yüzde seksen iki virgül altı seviyesinde. Türkiye genelinde yirmi milyon konutun on bir milyonunda zorunlu deprem sigortası bulunurken, ülke genelinde sigortalılık oranı ise yüzde elli dört virgül beş.